Tabi dua hayatımızda son derece önemli bir yer tutuyor ve tutması da gerekir. Çünkü Allah Celle Celaluhu dua edin diyor. Yani dua etmeyen kibirle nitelendiriliyor. Bu nedenle de dua hani Allah'a bir tazarru, bir niyaz, bir efendim bağışlanmayı dilemektir. Allah bazen kulunun isteğini kabul etmez duada, kul daha çok dua etsin diye. Allah bazen kulunun duasını hemen kabul eder, kul sussun diye. Hani kul vardır, sesi Allah sesini sever. Allah o sesten razı olur. Yalvarışından, tarzından. Onun için onun isteğini hemen kabul etmeyebilir. Daha çok dua etmeye devam etsin diye. Ama bazı kullar var ki duanın adabını, edebini bilmez. Dua ederken bin tane pot kırar. Cenab-ı Allah onun duasını hemen kabul eder ki sussun artık. Bu nedenle duaların tecellilerini iyi bilmek lazım. Bir gün bir hoca efendi rahatsız oldu. Bakın bakış tarzı çok önemli. Diyanette uzun yıllar ama uzun yıllar hizmet etmiş. Çok kaliteli, değerli bir hocamızdı. Allah rahmet eylesin. Yıllar sonra benim rahmetli babamın da mesai arkadaşıydı. İkisi de il müftülükleri yapmışlardı. Bir gün beni çağırdı yanına. Yani bana ulaştılar. Baban dostunu ziyaret et diye. Ben de ihmal etmiştim. Allah affetsin. Yanına gittim ama gittiğimde iki ayağının kesildiğini gördüm. Şeker hastalığından dolayı. Bilmiyordum tabii ben. Ayaklarının kesik olduğunu bilmiyordum. Üzüldüm tabii. Çok üzüldüm yani. Çok hocayı böyle görünce, yatakta iki ayağı yok, çaresiz şekilde görünce hayli etkilendim. Fakat Hoca Efendi'nin, Allah rahmet eylesin, olaya bakış tarzı beni çok duygulandırdı. Nihat evladım dedi. Üzülme dedi. Demek ki Allah benim sesimi duymak istiyor dedi. Allah benim yakarışımı duymak istiyor dedi. Bu nedenle bana bu derdi verdi. Ben şimdi daha çok dua ediyorum, daha çok yalvarıyorum dedi. Bakın bir Müslüman metaneti, bir Müslümanın tevekkülü. Bundan dolayı da efendim daha çok tövbe ve istiğfar ediyorum demişti. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun inşallah. Bu nedenle de dua hayatımızda çok önemli yer tutmalı.